Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomuzda size borsada karanlık oda nedir, neden böyle denir ve nasıl işlemler yapılır ondan bahsedeceğim. Öncelikle kanalımıza abone olan herkese çok teşekkür ederim ve daha hala kanalımıza abone değilseniz de size abone olmaya davet ediyorum. Çünkü burada size çok yararlı ve çok güzel bilgiler veriyoruz ve başka kanallarda bulamayacağınız bilgiler de mevcut. O yüzden mutlaka kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdi borsada karanlık oda nedir? Öncelikle bir onda başlayalım. Şimdi biliyorsunuz saat 10'da borsada işlemler başlar ve 6'da biter. Tabii ki bunun öncesinde 9.55'e kadar 9.40'da 9.55 arasında fiyat eşleşmeleri oluyor. 55 ile 10 arasında borsa açılmasını bekliyoruz. Orada emir yollayanlar oluyor ve 10'da açılıyor. Şimdi 6'da borsamız kapandıktan sonra bir karanlık oda dediğimiz bir olay devreye giriyor. Yani borsamız kapandı. 18.00'da kapandıktan sonra 18.01 arasında kapanış seansı dediğimiz bir olay oluyor. Yani 18.01'den sonra size yeni fiyatlar geliyor. Bu yeni fiyatlar dediğimiz nedir? Yani yeni tavan ve taban fiyatlarının belirlenmesi. Yani yeni tavan ve taban fiyatları neye göre belirleniyor? Hisse kapandı. Örnek veriyorum 10 liradan hisse kapandı. Artı eksi %3 olarak taban ve tavan fiyatları belirleniyor. Burada işte kredili işlem yapanlar, normal işlem yapanlar veya karanlık odada hissesini satmak isteyenler veya satışının görülmesini istemeyenler burada satış veya alış işlemlerini gerçekleştiriyor. Yani bunu nasıl yapıyorlar? 18.01'de bizim yeni taban ve tavan fiyatlarımız geldi. Hissede kesin almak istiyorsa, yani teorik eşleşme ne olacak onda bile almak istiyorum derse tavan alış atıyor. Eğer teorik eşleşme ne olursa olsun derse de satış yapmak istiyorsa tabana satış yazıyor. Yani eşleşme orada kaçtan eşleşirse direkt oradan hissesi satılıyor. Veya tavandan almak isteyen de kaçtan eşleşirse alabiliyor. Peki teorik eşleşmeyi nasıl görüyoruz? Yani karanlık odada sizin bir grafiğe ihtiyacınız yok. Sadece hissenin tahtasını görmeniz yeterli. Yani şurada sol tarafta gördüğünüz gibi oradaki E kısmına basıyorsunuz ve oradaki teorik eşleşme fiyatının ne olduğunu size gösteriyor. İşte miktarı var orada. Şu an teorik eşleşme fiyatı var. Yüzdesel değişim var ve kalan miktar var. Buna göre belirleniyor. Genelde bazı profesyonel yatırımcılar da bunu son saniyelerde yapmayı seviyor. O da ayrı bir konu. Şimdi 18.05'e kadar fiyat eşleştirmeleri yapılıyor. Yani siz fiyatı, yani satış veya alış yapmak istediniz. Bunu gönderdiniz diyelim. 18.05'te bu eşleşecek. Aslında bu 18.05'in 30. saniyesinde gerçekleşiyor. Orada fiyatını değişiyor. Yani siz hissenizi satmak istediniz, sattınız ve hisse almak istediniz. Teorik fiyattan, yani eşleşme fiyatından aldığınız oluyor. Burada hani aracı kurum dağılımına da değil, altta geçen yani derinlik kısmına da baksanız derinlik kısmında hiçbir şey göremiyorsunuz. Bu eşleşmeye geldikten sonra görebiliyorsunuz. Yani o karanlık oda sırasında işte alan satan kurum kim yapıyor, ne yapıyor bunları göremiyorsunuz.
Bunların hani hangi kurumun ne kadar alıp sattığını görmeniz için aracı kurum işlem hacimleri kısmına bakmanız gerekiyor. Orada işte hangi kurumun saat 18.00'dan önce ne kadarlık alış satış vardı ona bakıyorsunuz. Daha sonra karanlık oda ne kadar almış onu görebiliyorsunuz. Şimdi asıl buradaki diğer bir olay da var. Şimdi 18.05'te bizim fiyatlarda fiyatlar eşleşmeler oldu. Ondan sonra tek emir işlem diye bir olay gerçekleşiyor. Yani tek fiyata alış ve satış gönderebiliyorsunuz. Eğer alacaksanız ve yani teorik fiyatta, yani eşleşilen fiyatta satıcı varsa, örnek veriyorum buradaki tahta 50.70'te görüyorsunuz. 50.70'e satıcı varsa oraya alış atıyorsunuz. Eğer gelirse veya satışta olursa oradan size geliyor. Aslında asıl karanlık oda dediğimiz kısımda bu süre içerisinde oluyor. Yani fiyatların eşleşti 18.05'te, daha sonrasındaki tek emir eşleşme kısmı aslında bizim dark pool dediğimiz karanlık oda kısmı oluyor. Aslında karanlık oda dediğimiz olay tamamıyla bu olay. Yani saat borsa kapandıktan sonra 6 ile 6'yı 5 geçe kısımda fiyatlar toplanıp kesin alıp satmak isteyenler alıp satımlarını gerçekleştiriyor. Teorik eşleşme bizim ortaya çıkıyor. Teorik eşleşme oluştuktan sonra da oradaki tek emir eşleşmeden satış yapmak isteyenler ve alış yapmak isteyen emirlerini gönderiyor. O emirlerini gerçekleştiriyor ve 6'ya 10 geçe bütün her şey bitiyor. Aslında karanlık oda dememizin sebebi buraya da bazı yatırımcılar yani buradaki işlemleri göremediği için bu zaman aralığında karanlık oda diyoruz. Yani genellikle yüklü alımlar ve satımlar buralarda olabiliyor. Buna çok dikkat etmek gerekir. Kurumlarda nasıl yaptığını incelemek isterseniz de aracı kurum işlem hacimleri kısmını açıyorsunuz. Saat 6'dan önce alttaki fiyatlarını görüyorsunuz. Yani orada hangi aracı kurum ne kadar alış satış yapmış onu görüyorsunuz. Ondan sonra 6'ya 10 geçe bir daha açıyorsunuz. Bakıyorsunuz orada işte artı eksi topluyorsunuz, çıkarıyorsunuz. Şu kurum, şu kurum karanlık oda bu kadar almış. Bu kurum karanlık oda bu kadar satmış diyebiliyorsunuz. Dediğim gibi burada bir grafiğe, teknik analize ve benzeri bir şeye pek bir ihtiyacınız olmuyor. Sadece hissenin tahtasının olması, sadece tahtayı inceliyor olması sizin için yeterli olacaktır. Çünkü bütün olay orada geliyor. Her şeyi özetlemek gerekirse altta borsa kapandı. 6'yı 1 geçe yeni taban ve tavan fiyatlar belirlendi. Daha sonra alttaki o E kısmına basarak teorik eşleşme izleyebiliyorsunuz. Yeni taban ve tavan fiyatları artı eksi 3'e göre belirlendi. Siz orada kesin satmak istiyorsanız tabana satış yolluyorsunuz. Kesin almak istiyorsanız da tabana satış yolluyorsunuz. Daha sonrası 6'yı 5 geçe eşleşmeniz geldi. Daha sonra tek emir eşleştirmede işlemlerinizi yapıyorsunuz. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. İlerideki videomuz hangi konular olmasını isterse yorumlara bize belirtin. Biz o konularda hazırlayalım.